Hepinize merhabalar arkadaşlar. Az önce bu videoyu çekmiştim ama maalesef videoyu çekerken birisi beni telefonla aramış ve telefonla ses kaydettiğim için, telefon görüşmesi olduğu için de arama ses kaydı bölünmüş. O yüzden video da gitmiş oldu bu yüzden. Şimdi tekrardan çekiyorum aynı videoyu ama moral bozukluğu yok. No problem. Problem yok. Şimdi başlıyoruz tekrardan. İnanılmaz bir dalga var ve rüzgar var. Müthiş bir şekilde dalga var. Şöyle size göstereyim, belki görüyorsunuzdur. Ama göremiyorsunuzdur %90. Şurada ileride gösteririm bak size, aşırı bir dalga var. Çünkü çok fazla rüzgar var. Şu an arkamdan estiği için ben rüzgar hissetmiyorum ama rüzgara karşı gidince 20, 20, 25, 30 kilometrelik bir rüzgar hızı var. Konumuza başlayalım. Bugün bisiklet sürerken en hayati konulardan birisi olan frenlemeden bahsedeceğiz. Frenleme gitmekten çok durmak daha önemli. Ben de size bu frenleme ile ilgili yapılan hatalardan bahsedip hataların doğrusuna çevrilmesi ile ilgili birkaç tecrübemden, birkaç bildiğim şeyden bahsedeceğim. Bu bilgilere nereden ulaştım? Bisiklet forumda biraz takip ediyordum. Kendi antrenmanlarım, kendi deneyimlerimle ve de Altın Elbiseli Adam motosikletle ilgili içerik üreten, Türkiye'de YouTube üzerinden motosikletle ilgili faydalı içerikler üreten, bu işe en başta başlayan YouTuber demeyeceğim onlara, ekip, Altın Elbise Adam ekibine, Barkın Bayoğlu'na yani teşekkür edeyim de <laughs> asıl şey diyecektim, Barkın Bayoğlu'nun videolarını izleyerek Altın Elbise Adam videolarından frenleme konusunu oradan da araştırmıştım. Onların videolarını da izlemiştim. Kontra, işte frenleme, durma kalkma, frensiz bisiklet kullanım, frensiz motosiklet kullanım gibi teknik bilgiler paylaşmaktalar. Orada öğrendiğim bilgileri, sonuçta ikisi de iki tekerlekli taşıt. Bisiklette de uygulanabilen teknikler. O yüzden size paylaşmak istedim öğrendiklerimi ve uyguladıklarımı. Şimdi fren yaparken özellikle yeni başlayanların yaptığı en büyük hatalardan birisi bisiklete fren yaparken sadece arka frenle durmaya çalışmaları. Bu en büyük hata. Sebebi ise bisikletin arka freni sonuçta arka tekerleği durdurduğu için ve bisiklet durmaya başladığında ağırlık merkezi öne doğru gidiyor. Ve bu yüzden siz ön freni sıkmadıktan sonra bisiklet sizi durdurmuyor. Şöyle bir yüzdelik verecek olursak %30 civarında arka fren, %70 civarında ise ön fren sizi durduruyor. Yani şöyle bir deyim var, deyiş var. Deyim demeyeyim.
Arka fren yavaşlatır, ön fren durdurur. Doğrusu da budur. Bak, doğrusu da budur deyince şey oldu, tekerleme gibi oldu. Onu ben ekledim tabi. Şu an ekledim, şaşırdım. Evet, devam edelim. Yani arka frenine yavaşlıyoruz, ön frenle duruyoruz. Ön fren çok önemli. Ön freni ne zaman çok fazla kullanmıyoruz? Ne zaman abartmıyoruz? Yokuş inerken, bayır inerken. Sebebi de ağırlık merkezi haddinden fazla öne gidince bisiklette takla atabiliriz. Ve zaten bayır aşağı inerken vücudumuzu geri çekip baldırımızla seleyi tutuyoruz. Selenin üstüne kesinlikle oturmuyoruz. Şimdi devam edelim. Şurada ileride size uygulamalı olarak örneklendireceğim. Ve bir yanımda anlatayım. Bu doğru frenleme sayesinde bir yayaya çarpmaktan kurtuldum diyebilirim. Yine trafikte gidiyordum, yaya önüme aniden atlayınca arka frenle sıksam kesinlikle durma imkanı yok. Ön freni sıktım. Hem arka hem ön ve kendimi geri çektim. Böyle yapınca bisikletin arka tekerleği kalktı ama yine de hem onlara biraz dokundum. En azından bir sakatlanmaya sebep olmadık. Güvenli bir şekilde durdum yani sonuç olarak. Bu tekniklerle siz de kendinizi geliştirerek bu antrenmanları yapın bakın. Burada dubalar var. Bu dubaların arasından mesela şehrinizde de illaki vardır. En olmadı siz kendiniz koyun taşlar. Taşların arasından geçin bu şekilde. Bunu olabildiğince hızlı yapmaya çalışın. Bunları siz yaptıkça daha da güzel yapmaya başlayacaksınız. Arka kaldırın, ön kaldırın, iki tekeri aynı anda kaldırmaya çalışın. Bunları yapabilirseniz istemediğiniz zamanlarda yaptığınızda telaşlanmazsınız. Bunlar çok önemli o yüzden. Şimdi şuraya döneceğim tekrardan. Frenleme için örnek göstereceğim. Öncelikle arka freni sıkıp yapacağım. Daha sonra hem arka hem de ön freni kullanarak aradaki farklar neler onlardan bahsedeceğim. Yaklaşık sadece arka freni kullanmamızla hem ön hem arkayı kullandığımızda 3 kat daha hızlı durmamızı sağlıyor bu bizim. Az önce örnekten fark ettim ben de. Şimdi tekrardan örnekleyeceğiz zaten. Şuraya gidiyorum. Döneceğim. Dönüyorum. Hızlandıracağım kendimi. Yaklaşık 25 km hızla çıkacağım. Kilometre saati bozuk ama kendim tahmini bir hızla çıkartacağım. Şu kasisi geçtikten sonra mı? Ya aslında kasis olmasa değil de şurada hızlanırım artık. Evet, şimdi hızlanıyorum. Hızlanıyorum. Şurada dubanın orada duracağım. Sadece arka fren. Evet. Bakın. Şuradan şuraya. Şu en son dubadan itibaren durabildim. Şimdi tekrardan deneyeceğim aynı şeyi ve arka ön freni de sıkacağım. Biraz hızlanmam lazım. Kameranın şarjı bitiyor. Evet, başlıyoruz. Bu sefer arka ön freni de sıkacağım. Hadi bakalım.
Evet. İnanılmaz bir şekilde sıktım ön frende. Zaten arka kalktı. Şimdi göstereyim. Durdum zaten. Direkt durdum. Bu arada yaklaşık 4 metrelik bir mesafe. Hatta 4 metre diyelim. Şurada durdum, ileride de. Tam şurası. Bakın şurası. Fren izi şuraya kadar geliyor. Şuraları. Şuralarda bir yerde. Yani 10 metre veya 11 metre, hatta 12 metre bile diyebiliriz. Şöyle göstereyim. Şurası. Bisiklet orada. Durmaya başladığım yerde orası. Yaklaşık yarıdan fazla tasarruf sağladı. Bunu çok daha azaltabilirsiniz. Nasıl azaltabilirsiniz? Ön fren daha çok yüklenip kendinizi geri çekip azaltabilirsiniz. Lastikler burada çok önemli. Lastik bakın benim kabak olmaya başladı. Niye? Frenlemede kullandığımız için ve de biraz daha parçalık yapıp kaydırdığımız için. Ama ön lastikler gayet iyi. Frenlerinizin bakımını sürekli olarak yapın. Çünkü frenlerinizin bakımını zamanında yapmazsanız, zamanında değiştirmezseniz frenlerinizi jantınıza veya disk rotoruna, disk çemberine zarar verirsiniz. Bunlar da daha maliyete yol açacak sebepler olur. O yüzden dikkat edin. Bisikletinizin frenlerine kendiniz antrenman yaparak daha güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi şurada duracağım artık. Durduruyorum. Videonun sonuna geldik diyebilirim. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Tabi bunları sizin antrenmanlar yaparak, alıştırmalar yaparak daha da geliştirmeniz gerekiyor. Anlatmakla olmaz sadece. Evet, bu sefer bu şekilde veda edelim. Bir sonraki videoda frensiz bisiklet kullanmakla ilgili bir video çekeceğim. Yine de Evet arkadaşlar, kameranın bataryası bitti, o yüzden onu değiştirdim. Çantayı da çıkarttım, şuraya kenara koydum. Şimdi bir sonraki videoda frensiz bisiklet sürme ile ilgili bir video yapacağım. O ne olacak? Bisikleti frensiz kullanmaya çalışacağız. Bunu da Altın Elbiseli Adam'dan öğrenmiştim. Yani Altın Elbise Adam'ın videolarından öğrenmiştim. Onu size göstermeye çalışacağım. Gerçekten yararlı bir içerik olacağına inanıyorum. Bu da öyle. Bunun da güzel bir içerik olduğuna inanıyorum. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Instagram'dan, Facebook'tan ve YouTube üzerinden takipte kalmaya devam edin. Instagram'da Snapchat benzeri bir özellik geldi. Hatta Snapchat'in aynısını adamlar çalıp Instagram'a koydular. Orada da Snapchat'teki gibi video veya fotoğraf paylaşıyorum. Snapchat'te hiç paylaşmamıştım gerçi Genç Kaşif olarak ama orada paylaşıyorum. Şu 3 tane paylaştım sanırım daha 24 saat içerisinde. Devamı da gelecek. Oradan da takip edin. Fotoğraf da paylaşıyorum. YouTube'dan da devam ediyoruz hızlı hızlı içerik üretmeye. 2 hafta olmadan 4 tane video yüklemiş olacağım kanala. Takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.
Bir şey daha söyleyecektim, onu unuttum. Canlı yayın yapmayı planlıyorum. Nasıl yapalım mı? Hangi site üzerinden yapalım? YouTube. Ondan sonra ne vardı? YouNow, Periscope ve Facebook üzerinden yapabiliriz. Sanırım 4 seçenek var. Benim aklıma gelenler şu an bunlar. En yaygın da bunlar zaten. Bu dördünden hangisini yapalım? Ben şey yapabilirsem, oylama koyabilirsem oylama koyacağım. Yapamazsam yorum olarak yazın. Ona göre bir yerde başlayalım. Saat de belirleyelim. Ona göre canlı yayın yapalım. Veya yapalım mı? Hiç mi yanmayalım? Ya yorum atarsanız veya anket olursa ankete yanıtlarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.